Herkese merhabalar. Bu videoda birlikte atkı yapımını çalışacağız. Hatırlarsanız bir önceki videoda atkımızın motif yapımını öğrenmiştik. Motif yapımını bulamayan arkadaşlarımız için açıklamalar kısmında bağlantı linkini bırakacağım. Dilerseniz açıklama kısmında bağlantı linkini tıklayarak motif yapımını detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz. En üst köşeye de yine bağlantı linki bırakacağım. Oradan da videoya ulaşabilirsiniz. Motiflerimizden on sekiz adet çalışmıştık. on sekiz adet motifimizi bitirdikten sonra kenarlarından iğne ile birleştirme yaparak öncelikle motiflerimizi tek tek birleştireceğiz. Daha sonra kenarında bulunan bu şekilde fıstık örgülerinden bir sıra beyaz, bir sıra siyah iplikle giderek toplamda altı sıra çalışacağız. Atkımızın boy uzunluğu iki yüz on santim, eni ise yaklaşık on altı santim. Eğer sizler atkınızın en genişliğinin daha fazla olmasını istiyorsanız buradaki sıra sayılarını arttırarak devam edebilirsiniz. Atkımızda sadece bir kenarında bu fıstık örgü çalışmalarını yaptım. Sizler dilerseniz atkınızın diğer kalan kenarına da aynı işlemleri uygulayabilirsiniz. Atkı yapımında kullandığım malzemeler herkesin her tuhafiyeden rahatlıkla bulabileceği bu şekilde pamuklu iplik kullandım. Açıklamalar kısmına da yine pamuklu ipliğin markasını vereceğim. Tığ numarası olarak üç buçuk milim tığ kullandım. Evet, motiflerimizi renk renk tamamladık. Toplamda on sekiz adet motif çalıştık. Şimdi motiflerimizi şöyle bir kenara alalım. Birleştirme kısmından devam edelim. Motiflerimizi şöyle yan yana getirelim. İstediğimiz renklerin, hangi renklerin yan yana gelmesini istiyorsanız bu şekilde sıralayalım. on sekiz motifin hepsi böyle tek sıra halinde sıralayacağız. Motiflerimizi tek bir kenarından dikişini, birleştirmesini sağlayacağız. Bakın şu kenarlardan birleştirmesini sağlayacağız. Ucu tok bir iğneye siyah ipliğimi geçirdim. Şimdi iki motifimi alıyorum. İlk birleştirmeyi birlikte çalışalım. Kalan birleştirmeleri sizler devam edersiniz. Öncelikle ipliğimi arka kısımdan yürüterek köşe kısmına getiriyorum. En uç köşenin en uç kısmından çıkıyorum. Yalnız burada dikkat edeceğiz. Birleştirme yaparken arka ilmekleri kullanarak birleştireceğiz. Şöyle göstereyim, bakın. Normalde örgümüzün iki diş ilmeği var. Bakın biri önde, biri arkada olmak üzere iki tane. Bizler birleştirme yaparken iki motifi sadece her iki motiften de arka ilmeklerini alarak birleştireceğiz. Şöyle uç uca getiriyorum. Dilerseniz şu noktasına bir iğne yardımıyla veya ilmek belirleyici de sabitleyebilirsiniz. Kayma yapmaması adına. Şu şekilde tutuyorum.
Şimdi köşe noktasından arka ilmekten çıktım. Hemen karşılığında gelen motifimizin de köşe noktasının arka ilmeğinden alıyoruz. Birleştirme işlemi oldukça kolay. Siyah renk olması e, endişe ettirmesin sizi. Çok rahat bir şekilde e, sizlere anlatımla da tarif edeceğim. Şimdi çıktığım nokta karşıdaki motiften çıktım. Bir sonraki ilmeğin yine arka ilmeğinden bu şekilde yerleştiriyorum ve yanındaki hemen karşılığında gelen motifimizin de yine arka ilmeğinden alıyorum ve birleştiriyorum. Şimdi hangi motiften çıktıysak o motifin bir sonraki ilmeğinin arka ilmeğinden alıyorum ve karşısına denk gelen yine motifimizin arka ilmeğinden alıyorum ve ipliğimi geçiriyorum. Bu motiften çıktım. Yine bu motifin bir sonraki ilmeğinden alıp karşı ilmeğinden gelen ilmeğini de arka ilmeğinden alıp birleştiriyorum. Oldukça kolay bir işlem. Eğer sizler arka ilmeklerinden alarak birleştirmede sorun yaşıyorsanız ilmeklerin ikisini birden de alarak e, dikiş işlemini tamamlayabilirsiniz. Evet, bakın bitiş noktasına kadar geldim. En uçtaki köşe noktalarını da birleştirmelerini yaptım. Arka kısmına geçiyorum. İpliğimi böyle bu şekilde yürütüyorum ve bir tane düğüm atıp ipliğimi kesiyorum. İki motifimizi birleştirmiş olduk. Şimdi bu motifle bu motifimizi aynı şekilde birleştireceğiz. Her seferinde yeni bir iplikle bu kısmı birleştiriyoruz. Daha sonra bu kısmı bu şekilde e, atkımızın motifleri sıralı üstüne artarak devam edecek. iki motif, üç motif getireceğiz, dört motif getireceğiz. Bu şekilde şu kısımlarından birleştire birleştire e, atkımızın on sekiz motifinde birleştireceğiz. Bu şekilde on sekiz motifin her birini ekleyerek dikiş ile birleştirme işlemini tamamladık. Atkımızın bir ucunu bu şekilde yerleştiriyoruz. Beyaz ipliğimi aldım, parmağıma sarıyorum. Bir tane ilmek alıp yani kilit işlemi yapıyorum. Kilit işlemi yaptıktan sonra tığımın üzerine bir ilmek alıyorum ve atkımın köşe noktasını bulup buraya batıyorum. Arkadan bir ilmek çıkartıyorum. Tığımda üç ilmeğim varken ikisini örüyorum, ikisini tutuyorum.
Tekrar tığımın üzerine bir ilmek alıp aynı köşe noktasına tekrar batıp bir ilmek daha çıkartıyorum. Tığımda dört tane ilmeğim varken ikisini örüp kalan üçünü tutuyorum. Tekrar üzerine alıyorum ve aynı köşe noktasına tekrar batıp bir ilmek daha çıkartıyorum. Tığımda beş ilmeğim varken ilk ikisini örüyorum. Kalan dördünü de birlikte örüp bitiriyorum. Arada bir, iki, iki zincir çekiyorum. Tığımın üzerine bir ilmek alıyorum. Bir sonraki, bakın şuradaki boşluğa batıp arkadan bir ilmek çıkartıyorum. Tığımda üç ilmeğim varken ikisini örüyorum, ikisini tutuyorum. Tekrar üzerine alıyorum. Aynı boşluğa tekrar batıp bir ilmek daha çıkartıyorum. Tığımda dört ilmeğim varken ilk ikisini örüyorum, kalan üçünü tutuyorum. Tekrar üzerine alıyorum. Aynı boşluğa tekrar batıp bir ilmek daha çıkartıyorum. Tığımda beş ilmeğim varken ilk ikisini örüyorum. Kalan dördünü de birlikte örüp bitiriyorum. Arada bir, iki, iki zincir. Üzerine aldım ve bir sonraki boşluğa battım, bir ilmek çıkardım. Tığımda üç ilmeğim varken ikisini ördüm, ikisini tuttum. Tekrar üzerine alıyorum. Aynı boşluktan bir ilmek daha çıkardım. Tığımda dört ilmeğim var. İkisini ördüm, kalan üçü tuttum. Üzerine aldım, boşluğa batıp bir ilmek daha çıkardım. Tığımda beş ilmeğim var. İlk ikisini ördüm. Kalan dördünü de birlikte örerek bitirdim. bir, iki, iki zincir ve devam. Bu şekilde arkadaşlar devam ediyoruz. Bakın fıstıklarımı örüyorum. Arada iki zincir. Her bir boşluğa fıstık örerek motifin sonuna kadar gidelim. Şimdi motifin sonuna geldik. Bakın buradaki birleşim yerindeyiz. Tığımın üzerine aldım. Buradaki iğne ile birleştirdiğim iki motifin tam ortasına da bakın batıyorum. Bu iki motifin tam ortasına batıp buraya da bir tane fıstık yapıyorum. Bakın iki motifin ortasına da fıstığımı yaptım. Devam ediyorum, yine iki zincir üzerine alıyorum. Bir sonraki motifimin boşluğundan devam ediyorum. Buraya da fıstığımı yapıyorum. İkinci motifimi de tamamladım. Şimdi üzerine alıyorum. Bakın birleştirme yaptığımız bu iki motifin arasında iğne ile birleştirme yaptığımız e, yerin böyle herhangi bir noktasına batabilirsiniz. Bakın bir nokta belirledim, battım, ilmeğimi çıkardım ve buraya fıstığımı yapmaya başlıyorum. Burada dikkat etmeniz gereken nokta, hangi noktaya batıyorsanız tekrardan yine oraya batmanız. Bakın bu şekilde de güzel bir görüntü oluştu. Şöyle göstereyim. Tam orta noktasına batmış olduk. Tekrar üzerine alıyorum. Şimdi kalan motifimden devam ediyorum fıstığımı örmeye. Artık fıstık yapmasını biliyoruz. Arada iki zincir ve yine boşluktan devam ediyoruz. Bu şekilde motiflerimizi Tüm sıra döneceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi birleştirme noktalarında e, iğne ile birleştirdiğimiz tam orta kısmına da batabilirsiniz veya iki köşeyi birlikte alarak da fıstığınızı örebilirsiniz. Şimdi bir sıra boyunca bu şekilde bakın atkının diğer bir ucuna gelene kadar fıstıklarımızı beyaz renkte iplikle örmeye devam ediyoruz. Evet, kenarlarını beyaz iplikle fıstık yaparak en uç noktasına kadar geldim. Şimdi buraya dikkat. En son fıstığımı yaptıktan sonra yine iki tane zincir çekiyorum. Bir, iki. Şimdi en sondaki köşe noktasına tığımın üzerine bir tane ilme, ilmek alıp köşe boşluğuna bir tane ikili trabzan örüyorum. Şimdi burada şuna dikkat ediyoruz. Başlangıçta fıstık ile başlıyorsak sıra bitişini ikili trabzanla yapacağız. Şimdi burada fıstık ile başlamıştık. Sıra başını ikili trabzanla bitirdim. Bir ilmek alıp ipliğimi şöyle sıkılayıp beyaz ipliğimi burada kesiyorum. Şimdi bir sıra beyaz iplikle bir sıra siyah iplikle devam edeceğiz. Dolayısıyla şimdi tekrardan sıra başına geliyorum. Siyah ipliğimi aldım, parmağıma sarıyorum. Hemen bir tane ilmek alıp kilit işlemi yapıyorum. Tığımın üzerine bir tane de ilmek aldım. Hemen bakın şu fıstığın başlangıç noktasından şöyle batıyorum. Arkadan bir ilmek aldım. Tığımda üç ilmeğim varken ilk ikisini bir, kalan ikisini de birlikte örerek ikili trabzanla başladım. Şimdi fıstık ile başlamıştık. İkili trabzanla bitirdik. Şimdi ikili trabzanla başlayıp fıstık ile bitireceğiz. İkili trabzan yaptıktan sonra bir, iki. iki zincir çekiyorum. Tığımın üzerine bir ilmek aldım ve ilk gelen boşluğa batarak buraya hemen bir tane fıstık yapıyorum. Artık fıstık yapmayı öğrendik. Bakın. Tığımda dört ilmeğim varken dördünü birlikte örerek çıkıyorum. Bakın ne yaptık? İkili trabzan yaptık. Arada iki zincir ve fıstığımızı yapmaya başladık. Aralarda iki zincir. Tekrar üzerine alıp buradaki zincir boşluğuna fıstığımı örmeye başlıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Arada iki zincir, boşluklara fıstık yapacağız. Bir sırada siyah ipliğimize devam edelim. Siyah renkle de sıra sonuna kadar geldim. Şimdi bitişi gelin birlikte bakalım. Şimdi bir önceki sırada ikili trabzan yaparak bitirmiştim. İki zincir çektim burada. Dikkat, tığımın üzerine aldım. Şimdi buradaki boşluğa fıstık yaparak bitiriyorum.
Bakın bu şekilde bir ilmek alıp sıkılıyorum ve ipliğimi burada kesiyorum. İşlemlerim bittikten sonra bu iplikleri de iç taraflardan yürüterek gizleyeceğiz. Bakın bu sıramı da bu şekilde bitirmiş oldum. Şimdi tekrardan beyaz renkten ipliğimle başlayacağım. İpliğimi parmağıma sarıyorum. Bir ilmek aldım, sıkıladım. Tığımın üzerine de bir ilmek aldım. Hemen sıranın başından getiriyorum. Hemen buradaki bakın boşluğa batıyorum ve ilk fıstığımı yapmaya başlıyorum. İlk ikisini çıktım, kalan ikisini tuttum. Üzerine aldım. Tekrar ilk ikisini ördüm, kalan üçünü tuttum. Tekrar üzerine aldım. Bir ilmek çıkardım. İlk ikisini ördüm. Kalan dördünü de ördüm ve bakın fıstığımı tamamladım. Arada yine iki zincir ve bir sonraki boşluğa yine fıstık yaparak devam ediyoruz. Arada iki zincir. Şimdi bu şekilde devam edeceğim. Sıra sonuna kadar geleceğim. Dikkat, fıstık ile başladığım için sıra sonunda ikili trabzanla bitireceğim. Neyle başlıyorsak onun tam tersini yapıyoruz. E, bu şekilde atkımızın genişliğinin ne kadar olmasını istiyorsanız o kadar devam ediyoruz. Bir sıra beyaz renkte, bir sıra siyah renkte. Şöyle diyebiliriz. Şöyle de diyebiliriz. Beyaz renkle başlayınca fıstık ile başlıyoruz. Siyah renkle başlayınca ikili trabzanla başlıyoruz. Evet. En son fıstık örgü sırasında tamamlayarak atkımızı tamamıyla bitirdim. Toplamda buradaki fıstık örgü sırasından altı sıra çalıştım. Eğer sizler bu atkımızın en genişliğinin daha uzun olmasını istiyorsanız fıstık örgü sırasını arttırabilirsiniz. Yine video başında da belirttiğim üzere dilerseniz motiflerin kalan diğer tarafına da aynı şekilde fıstık örgüsü çalışabilirsiniz. Evet, böylece bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı, videomu beğenip yorum yapmayı ve hype özelliğinden videomu hype'lamayı unutmayın. Bir başka projede görüşmek üzere. Hoşça kalın.